Fransa'da doğup burada yaşamını sürdürdü Monet. İlk sattığı çizimler kara kalem karikatürlerdi. Daha sonra ünlü ressamlardan dersler alacak, onlarla ahbap olacak ve kendi ekolünü kuracaktı. İzlenimcilik terimi bizzat Monet'in İzlenim Gün Doğumu adlı resminden geliyor. İzlenimcilik, modern resim sanatındaki ilk büyük devrimci hareket. Monet, resimlerinde fırça darbeleriyle oluşturduğu değişik renklerde noktalarla istediği izlenimi uyandıracak renk ve ışık etkisini yaratmış. Tabloları birer rüya gibi görünen Monet'in taklitçisi de çoktu. Ancak kimse onun resimlerindeki atmosfere yaklaşamadı. Monet, hayatının ilerleyen dönemlerinde katarakt oldu. Renkleri daha sarı ve kırmızı tonlarında görüyordu. Bu durum, resimlerinde daha belirgin fırça darbeleri ve koyu renk kullanımıyla sonuçlandı. Japon Köprüsü ve Ağlayan Söğüt eserini bu dönemde verdi. Katarakt ameliyatı olduktan sonra eserlerinde renklerin değiştiği gözlemlendi. Claude Monet'in son resmi, hayatının son dönemlerinde yaptığı Güller adlı resmi. Bu tabloyu bin dokuz yüz yirmi altı yılında ölümünden kısa bir süre önce